Türkiye'de seri katil var mı? Ya da var mıydı? Evet, elbette dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de seri katiller var. Türkiye'nin az bilinen bir seri katilinden bahsedeceğim. Adı Abdullah Aksoy. bin dokuz yüz altmış beş yılında Konya'nın küçük bir ilçesi olan Çumra'da akıl almaz şeyler yapmıştı. Tüm bölge yaptıklarını öğrenince dehşete kapılmıştı. Ve onunla ilgili ilginç bir detay vardı. O, Türkiye'nin ilk eşcinsel katiliydi. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Konya'nın Çumra ilçesinde birbirinden tuhaf bir şekilde meydana gelen kayıp vakaları yaşanıyordu. Kimsenin aklına gelmeyecek şekilde gerçekleşen bu kayıp vakaları ilginç bir şekilde çözülmeye başlandı. Abdullah Aksoy, Konya'nın Çumra ilçesinde sakin bir hayat yaşıyordu. Tüm mahalleli tarafından acınarak bakılıyor, ailesinin aramadığı, iki kere evlendiği halde eşlerinin onu terk ettiği, beş vakit namazında kimseye zararı olmayan biri olarak görünüyordu. Ancak yaşanan gelişmeler Abdullah Aksoy'un hiç de göründüğü gibi olmadığını gözler önüne sermişti. Abdullah Aksoy bin dokuz yüz otuz dört yılında Konya'nın Çumra ilçesinde dünyaya gelir. Üç kardeşlerdi, ailesi bölgede çiftçilik yaparak geçimini sağlıyordu. Daha sonra bu iki kardeş büyüyünce Almanya'ya çalışmaya gittiler. Abdullah da Çumra'da kalmıştı. on beş yaşında tarladayken geçirdiği bir kaza sonucunda hayatını tümden etkileyecek bir rahatsızlığı başladı. Abdullah sara hastası olmuştu. Sık sık epilepsi nöbetleri geçirip bayılıyordu. İnsanlar kendine acıyordu. Ona destek olmaya çalışıyorlardı. Hatta adı deliye de çıkmıştı bir dönem. Ailesi kendisini yalnız bırakınca tek başına yaşamaya başladı. Pek bir arkadaşı da yoktu. İlk evliliği uzun sürmez, eşi onu terk eder. Bunun sebebini kimse bilmiyordu. Sadece Abdullah'ın normal olmadığı biliniyordu. Bu yüzden eşi onu terk etmişti. Abdullah ilk evliliğinden sonra bir kez daha evlenir. Bu kez çocukları da olur ama evin içinde her ne olduysa eşleri onu bırakıp gidiyordu. Yine aynısı oldu ve bir gece terk edildi. Aslında gerçekler bir zaman sonra ortaya çıkacaktı. Yıl bin dokuz yüz altmış iki. Abdullah bir inşaatta çalışıyordu. İnşaatta çalıştığı bir arkadaşı sayesinde neredeyse paçayı ele verecekti. Ancak durum öyle olmadı. Bu arkadaşın adı Salih Öner'di. Salih Öner başına gelenleri şöyle anlatıyordu. Aynı inşaatta çalışıyorduk. Bir gün bana sen iyi bir insansın, yalnız biri olduğun için sana acıyorum, gel benim evimde beraber oturalım dedi.
Önce kabul etmedim. Fakat ısrar edince razı oldum. Yatsı namazından sonra çıkıp evine gittik. Bir tek yatağı vardı ve yerde serili duruyordu. Mecburen beraber yattık. Gecenin bir vakti onun ensemde dolaşan sıcak ve bir boğanınki kadar kuvvetli nefesiyle uyandım. Beni okşuyordu. Kibrit çakıp yüzünü görmek istedim. Çok öfkelendi. Bir anda yastığının altına elini soktu ve bir keser gördüm. Ben sadece korkutmak istiyor sanmıştım. Halbuki o bana vurmaya başlamıştı bile. Aman demeye kalmadı, bayılmışım. Kendime geldiğimde onun bahçeden gelen küfürlerini duydum. Elinde kazma, çukur kazıyordu. Şimdi anlıyorum ki bu çukur benim içindi. Öldüğümü sanmıştı. Zorla kendimi toplayıp pencereden kaçtım. O hala arkamdan sövüyordu ama peşimden gelmiyordu. Bu olay daha sonra mahkemeye intikal ediyor. Abdullah Aksoy, Salih Öner'in kendisine tecavüz etmek istediğini, parasını da aldığını ileri sürerek davacı oluyor. Hakim Aksoy'u haklı buluyor, Öner'i iki ay hapis cezasına mahkum ediyor. Abdullah Aksoy ilk denemesinden sonra kendisine daha fazla güvenmeye başlar. Artık bölgede tüm dünyayı ilgilendiren kazı çalışmaları vardı. Çatalhöyük dünya mirası için önemli bir keşifti. Bölge halkı başlarda yabancıların gelip orada kazı çalışmaları yapmasına karşı çıkmış olsa da zaman içerisinde iş imkanlarının doğmasıyla duruma alışmışlar. Çatalhöyük kazılarında çalışmaya başlar. Evden işe, işten eve gelen biriydi. İş çıkışlarında bir süreliğine kahveye uğrar, yalnız başına oturur, akşam namazını camide kılıp evine giderdi. İnsanların gördüğü kadarıyla yalnız ve namazında niyazında biriydi. Tabii hiç kimsenin bilmediği bir de karanlık tarafı vardı Abdullah'ın. Abdullah kahveye gittiği zamanlarda kendisine hedef belirliyordu. Özellikle yeni gelmiş olan erkekleri seçiyordu. Çünkü bölgede yaşayanlardan birisini hedef alsa bu kısa sürede anlaşılabilirdi. Çatalhöyük'e yeni çalışmaya gelmiş, henüz kimselerle tanışmamış insanları gözüne kestirip onlarla bir şekilde sohbet ortamı kuruyor, bunun üzerine de kahvehanede buluşuyorlardı. Tanıştığı insanları evine götürüyordu. O insanlardan da bir daha haber alınamıyordu. Bölgeye daha yeni geldikleri için çok merak da edilmiyorlardı. Sadece polislerin elinde kaybolan insanların aileleri tarafından yapılmış bazı şikayetler vardı. bin dokuz yüz altmış yedi yılına kadar insanlar birer birer kaybolmaya başlamışlardı. Polislerin ellerinde detaylar yoktu ama bin dokuz yüz altmış yedi yılında Çumra'ya yeni bir komiser atanınca işler değişir. İbrahim Altın isimli idealist komiser hemen dosyaları önüne koyar ve çalışmaya başlar. Bu kayıp insanları bulmayı kafasına koymuştu. Çumra gibi ufacık bir yerde yedi kişi nereye kaybolmuş olabilirdi? İşin daha da önemlisi ikisi Alman arkeolog ve üç de Türk teknisyen kayıptı.
Olayla ilgili deliller araştırılınca hepsinin kırk beş elli beş yaş aralığında oldukları ortaya çıkar. Hepsi en son ya kahvede görülmüşlerdi ya da çarşıda. Komiser İbrahim kayıpların aileleriyle görüşerek düşmanları olup olmadığını soruyor. Bu görüşmeler sonuçsuz kalıyor. Komiser İbrahim Çumra'ya daha yeni geldiği için kimliğini henüz açık etmemişti. Polisler dışında onun gerçek kimliğini kimse bilmiyordu. O da kayıp insanların en son görüldüğü yerlerden birisi olan kahvehanede vakit geçirmeye karar verdi. Bu şekilde şüpheli şahıs ya da şahıslarla karşılaşabilirdi ve beklediği adamı içeriye tıkabilirdi. Hafif kambur yürüyüşü olan, başı öne eğik bir adam içeriye girer. Komiser daha adamı görür görmez biraz daha oturmaya karar verir. İçeriye giren adam tek başına oturup çayını yudumlarken komiserle göz göze geldi. Komiser durumdan daha ilk başta şüphelendi. Adam da bir şeyler sezmişti. Tam kalkacakken yine göz göze gelme yaşanınca bu adamı daha da merak etmeye başladı. Sabah olur olmaz verdiği ilk emir bu adamın araştırılmasını istemekti. Öğrendiği bilgilere göre kahvehanede karşılaştığı adam Abdullah Aksoy'du. Çatalhöyük'te kazı işlerinde çalışan işçilerden biriydi. Günübirlik işçilerden de sabahları amele pazarına gider, oradan da kazı için kendisini almaya gelirlerdi. Komiser şüphelendiği bu adamı adım adım takip ettiriyordu. Ona göre baş şüpheliydi. Ama adam takip sırasında hiçbir şey yapmamıştı. Bu durum komiserin canını sıkıyordu. Bir şekilde onu suçüstü yakalamayı umuyordu. Tam umutsuzluğa kapılacağı bir zamanda Çumralı bir kadın kocasından bir süredir haber alamadığını ve kaybolduğunu ihbar etti. Komiser İbrahim baş şüphelisi Abdullah'ın ilk kez karakola getirilmesini emretti. Abdullah Aksoy karakola geldiğinde cebinden çıkardığı üzümleri yiyince şikayet için gelen kadının bakışları bir anda değişti. Çünkü kocası evden çıkarken cebine kuru üzüm koymuştu. Aynı gün karşısına gelen adam da cebinden kuru üzüm çıkarmış, yemeye başlamıştı. Bunu komisere anlatmasıyla şimdi istediği fırsat ele geçmiş oldu. Hemen Abdullah Aksoy'un evinin aranmasını emretti. Ekipler eve girdiğinde kayıp şahsın kol saatini ve kırmızı lekeli bir kıyafet buldular. Daha ilk başta bazı deliller ortadaydı ama bunlar hiçbir şeydi. Çok daha önemlisi keşfedilecekti. Polislerden birisi zeminde farklı bir yükselti tespit eder. Evin tüm zemini gibi orası dümdüz değildi. Komiser İbrahim'in onayıyla o yükselti kazılmaya başlandığında dehşet anları da başlamıştı. Kazdıkça cansız bedenler çıkıyordu. Hepsi cenin pozisyonunda yatırılmıştı.
Abdullah Aksoy bir mezarlığın üzerinde oturuyordu. İncelemeler sonunda yaşamına son verdiği erkeklerle cinsel ilişkiye girmişti. Daha da korkuncu, bazılarının yaşamına son verdikten sonra bunu yapmıştı. O gece sabaha kadar süren kazılarda tam beş kişinin bedenine ulaşıldı. Bu tahmin edilen rakamın üzerindeydi. Abdullah karakolda komiser İbrahim tarafından sorgulanıyor ama hiçbir şey itiraf etmiyordu. Sorgular sırasında sık sık epilepsi krizleri geçirip baygınlık geçiriyordu. Bu yüzden sorgulama doğru düzgün ilerlemiyordu. Komiser İbrahim Abdullah Aksoy'u araştırırken üç kez ev değiştirdiğini fark eder. Çumra gibi ufak bir yerde neden üç kez ev değiştirdiğini düşünmüştü. Bunun üzerine diğer evlerde de çalışma yapılmasını istedi. Asıl korku dolu sahneler bundan sonra geliyor. Her kazılan evin altından birileri çıkıyordu. Polisler kazdıkça yeni bedenlerle karşılaşıyordu. Çumra'da neler yaşanmıştı böyle. Yanı başlarında çok tehlikeli bir seri katil vardı ve insanlar bunun farkında değillerdi. Kazma işlemleri devam ettikçe toplam sayı on olmuştu. Komiser İbrahim görev başına geldiğinde bilinen kayıp sayısı yedi kişiydi. Ama hayatını kaybetmiş on insan farklı farklı evlerin altında gömülmüş olarak bulundu. Evlerinin altında mezar olduğunu öğrenen insanlar sinir krizleri geçiriyordu. Bölge halkı çok kötü günler yaşıyordu. Sayı ona ulaştıktan sonra sonunda Abdullah Aksoy suçlamaları kabul eder. Şeytana uyduğunu ve kendisinin pasif bir homoseksüel olduğunu itiraf eder. Tüm bu suçları o işlemişti. Cinayetleri karısı ve çocukları karısının ailesine gittiğinde işliyordu. Oturduğu evlerin altında olduğu için başka bir eve taşındığını söyler. iki Nisan bin dokuz yüz altmış yedi günü itirafları sonunda hapishanenin yolu görünür. Mahkemesi görülmesi için delillerin bir araya toplanması bekleniyordu. Hapishanede yatarken kendisiyle ilgili çıkan haberleri de takip ediyordu. Kendisinden nasıl bahsedildiğini merak ediyordu elbette. on iki Nisan bin dokuz yüz altmış yedi gününde kaldığı koğuşta kendi canına kıyar. Yaşattığı onlarca acıdan sonra kendi yaşamına son vermişti. Abdullah Aksoy'un cenazesini babası dahil kimse sahiplenmedi. Bu yüzden kimsesizler mezarlığına gömüldü. Cenazesi mezarlığa götürülürken de Çumra halkı tarafından taşlandı. İnsanlar tarafından nefret edilen bir insana dönüşmüştü. Yıl bin dokuz yüz doksan. Tam yirmi üç yıl sonra Çumra'da birinin evinin bahçesinde inşaat çalışması yapılıyordu. Bahçe biraz kazıldıktan sonra işçilerden birisi ilginç bir şey buldu. Bir kafatası.
Herkes neye uğradığını şaşırdı. Adamın evinin bahçesinde illegal bir durum söz konusuydu. Ev sahibi ne olduğunu bile anlamadan polislere haber verdi. Olay yerine gelen polisler kazmaya devam ettikçe toplamda sayı beşe ulaştı. Ama artık oraya gömülenlerden bir eser yoktu. Hepsi çoktan yok olmuştu. Tabii ev sahibi gözaltına alınır. Adam şok olmuştur. Kendisinin böyle bir suç işlemediğini anlatmaya çalışıyordu. Polisler evi ne zaman satın aldınız diye sorunca çok uzun zamandır evin sahibi olduğunu söyledi. Bu sorgulamalar sırasında evini bir süre kiraya verdiğini de hatırladı. O kiracısı Çumra canavarı Abdullah Aksoy'dan başkası değildi. Her şey bir anda açıklığa kavuşur ve yirmi üç sene önce kapanmış dosya yeniden açılır. Peki burada gömülü insanlar kimlerdi? Bunun cevabı ancak iki bin sekiz yılında ortaya çıkar. Gelişen adli tıp çalışmaları bu kalıntıların bin dokuz yüz altmış beş yılında Çumra'da kaybolan iki Alman arkeolog ve üç Türk teknisyene ait olduğunu saptar. O dönemlerde bu insanlar bulunamamıştı. Aynı dönemde yaşayan bir seri katil vardı. Abdullah Aksoy. Abdullah Aksoy'un nasıl bir canavar olduğu yıllar sonra yeniden anlaşılmıştı. Bu durumda işlenen cinayet sayısı on beşe yükselmişti. Abdullah Aksoy ölse bile laneti Çumra'nın üzerinden uzun süre gitmedi. Öldürdüğü insanların kalıntıları uzun süre ortaya çıkmaya devam etti. Araştırmacılar işlediği suçlardan sonra kurbanlarını defnetme biçimini araştırdıklarında Çatalhöyük'teki kazılardan etkilendiğini fark ettiler. Çatalhöyük'te kazılar orada yaşayan insanların cenazelerini kendi evlerinin altına gömdüklerini ortaya çıkarmıştı. Yani yakınlarını kendilerinden uzakta bir yere gömmüyorlardı. Abdullah Aksoy burada çalışırken bundan çok etkilenmiş olacak ki kendi evinin altını bir mezarlığa çevirmişti. Türkiye'nin en az bilinen seri katiliydi ve gündeme asıl gelmesi bin dokuz yüz doksanda bulunan kalıntılar sayesinde olmuştu. O kadar kötü şeyler yapmıştı ki bölge halkı onun adını ağzına bile almayı kabul etmiyordu. İşte Abdullah Aksoy tam olarak böyle biriydi.